Böyle 80'den 100'üne ne olacak? Şey yapacağım. 4000 saati dolduracağım. İmkanım var ya. Bak bu ne? Bu videodan para kazanılıyor diyor. Gördün mü bak canlı yayın yaparak. Bak şimdi shortslara girelim. Hızlı bir şekilde. Bak dostlar. Bak canlı yayın görüyor musun bak? Bu video para kazanıyor. Para kazanıyor. Yine abi aşağı. Hepsi para kazanıyor. Gördünüz mü dostlar? Para kazanıyor. Bak şimdi. Nasıl para kazanıyor? Ne yaptın? Bak şimdi. Açıyorum abi. Gerçi kanalı güzelce gezersiniz. Bak. Büyüt abi. Bak. Buyur işte. Soru. Annenizin, kız kardeşinin, oğlunun senin neyin olur? Olay bu abi. 19 saniye. Ses yok, seda yok, marş yok. Hiçbir şey yok. Anladınız mı? Bundan para kazanmam açıldı. Bak. Canlı yayınlar. Bak canlı yayınlarda para kazanma. Gördünüz mü arkadaşlar? Her yerde para kazanma. Neymiş? Neymiş dostum? Bak. Gel abi tekrardan masa üstüne. QUİZ ARENA TR. Komple bir tara. Ne yapmış? İşlemleri ne işlemler yapmış? Komple tara. Beni kopyala dostum. Kopyala. Bunu kimse yapmaz. Bu insanın şu yüzü, bunu kanalı hiç kimse göstermez. Ekmeğini kimse paylaşmaz. Sadece ben şunu kazandım, şöyle kazandım, şöyle yapın, böyle yapın, şunu yap. Öyle bir şey yok kardeşim. Adam gibi adam olacaksan, aha, kanal bu. Kopyala abi. Bak bu resimleri nerede buldun? Aha, resimleri nerede buldun? Şu resimleri işte bilmem ne. Arkadaki o bir tane şu arkadaki plan var ya. Bir tane stok görseli. Bak stok görseli. Bunun üstüne yapay zekaya dedim ki ChatGPT kardeşim bana sıralamalı soru olarak sıralamalı 100 tane görsel ver dedi. Bak 100 tane. Şimdi bu 9, 10, 11, 12, 13 böyle 20, 21, 22, 23, 25, 50, 60, 70, 80, 100, 100'e kadar giden kendisi otomatik ayarladım. Her gün 3 tane 5 tane ayarladım. Otomatik kendi şey bak izlenmelere bakın. 1200, 1400, 2,5, 1500, 1000. Yani bu şekilde ilk başta bunların izlenmesi şöyleydi. 30, 40, 50, 70, 80, 100. Şimdi binlere çıktık. Yarın da düşünüyorum ki 2000, 3000, 5000, 10.000 öyle yukarı çıkacak. Yani video attıkça. Demek istediğim dostlar, muhakkak 3 adet kanal açın. 3 adet kanal açın. Kanalınız güzel banner kardeşim, banner açıklama kardeşim. Burayı bak adam görseli koyuyorsun. Bunlar neyle yapılıyor biliyor musunuz? ChatGPT'ye gidiyorsun, diyor ki benim adım işte Efraim Karaca veya İsmail bilmem ne. İsmini yazıyorsun. Yazdığında bana ona uygun profil resmi yapar mısın diyor. Profil resmi. Sana güzel bir şekilde profil resmi yapıyor. Hemen şuraya gel abi. Bir de bana SEO uyumlu kanalıma güzel bir açıklama istiyorum. Aramalarda çıksın, işte ne diyeyim her yerde çıksın.
Yap dediğimde vup, otomatikmen veriyor zaten açıklamayı. Ondan sonra hemen devam edelim dostlar. En önemli şeylere gelelim. Ayarlara gelelim. Ha diyorlar ki kanal Türk lirası. Yok ABD'ydi. Yok işte dolardı. Yok İsviçre'ydi. La kardeşim. Para gelsin de dolar mı geliyor, ABD mi geliyor? Yani sıkıntı değil. Bak şimdi. Şimdi burada <clears throat> ben bunları ne diyeyim? YouTube. YouTube. Canlı yayın, bilgi yarışması, quiz, zeka testi. Yani bu kanala göre ne yapmak istiyorsun? Abi bir de öyle bir şey ki kanal yapıyorsunuz. Köpek var ki mesela hayvan kanalı üzerine yapıyorsun. Köpek var, kedi var, at var, bilmem ne var, şu var, bu var, şu var. Araba kanalı yapıyorsunuz. Araba kanalında içe ne diyeyim? Ferrari var, işte taksi var.